Efendim merhabalar. Şu an Musatti e, motor firmasındayız ve üzerinde olduğu motor Dark Wolf. Harika iki yüz elli segmentinde, iki yüz elli C C segmentinde Cruiser grubunda şu ana kadar gördüğüm en dolu cihaz olabilir kendisi. Haberiniz olsun. Her şey var. Önde çift e, disk A B S, arkada A B S, navigasyonlar, hoparlörler. Çok iyi ya. Biraz evvel de kullandım. Şöyle bir gezdim. Tepkimesi çok iyi. Büyük büyük gibi görünüyor değil. Bayağı torku güzel alıyor götürüyor. Aklınızda bulunsun efendim. Musatti Dark Wolf. Ben aldım. Bir tane kendime Mustafa Bey'le beraber tak diye attırdım. Aklınızda bulunsun.
In me, oh God, I'm one.
Vallahi torku falan çok iyi. Bastım mı alıyor. Hiç öyle iki yüz ellilik bu kasayı kaldırır mı diye bir şey yok. Gayet de kaldırıyor, gayet de götürüyor. Aklınızda bulunsun. Ve e, böyle ağır markalar gibi bir denge problemi de yok. En, en iyi olaylarından biri o.